Merhaba arkadaşlar, Yazılım Arşivinden herkese merhabalar. Ben Hakan Çakmak. Yazılım Arşivinde Python dersleri devam ediyor arkadaşlar. Bu dersimizde sayılara giriş yapacağız. Geçen dersimizde arkadaşlar hatırlayacak olursak karakter dizilerine giriş yapmıştık. Tırnak, çift tırnak içerisinde olan tüm öğelerin birer karakter dizisi olduğunu söylemiştik. Dersimize geçmeden önce Yazılım Arşivinin sosyal medya hesaplarını bir hatırlatalım arkadaşlar. Facebook nokta com slash yazılım arşivi, Twitter nokta com slash yazılım arşivi ve YouTube üzerinden ise arama kutucuğuna yazılım arşivi yazdığınız zaman zaten kanalımız en üst sırada çıkmaktadır arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Dersimize geçelim arkadaşlar. Python I D E'mizi açtık. Dedik ki Python'da bir takım veri tipleri bulunur ve karakter dizileri de bu veri tiplerinden yalnızca biridir. Python'da karakter dizileri dışında başka veri tiplerinin de bulunduğunu söylemiştik arkadaşlar, hatırlarsanız yani. İşte veri tipi olarak karakter dizilerinin dışında biraz önce, yani geçen dersimizde aritmetik işleçler vesilesiyle sözünü ettiğimiz bir sayı, yani number adlı bir veri tipi vardır. Herhalde sayıların ne anlama geldiğini tarif etmeye gerek yok. Bunlar bildiğimiz sayılardır. Mesela yirmi üç, dört bin beş yüz altmış yedi, iki nokta üç, e, parantez içerisinde on artı iki j. Python'da sayıların farklı alt türleri bulunur. Mesela tam sayılar, kayan noktalı sayılar, karmaşık sayılar. Yukarıdaki örnekler arasında geçen yirmi üç ve dört bin beş yüz altmış yedi birer tam sayıdır. İngilizce'de bu sayılara integer ismi, yani integer ismi verilir. Integer olarak yazılıyor. iki nokta üç, burada görmüş olduğunuz iki nokta üç ise bir kayan noktalı sayıdır. Floating point veya da float ismiyle anılır arkadaşlar. Bu arada kayan noktalı sayılarda basamak ayrıcı olarak virgül değil de nokta kullanılır.
Nokta işareti kullandığımıza dikkat edin arkadaşlar burada. Virgül değil, nokta işareti. En sonunda gördüğümüz ise on artı iki j sayısı ise bir karmaşık sayıdır. Kompleks yani. Buna İngilizce'de kompleks deniyor. Ancak eğer matematikle yoğun bir şekilde uğraşmıyorsanız karmaşık sayılara pek karşınıza çıkmaz. Sayılar temel olarak öğrendiğimize göre etkileşimli kabuğu basit bir hesap makinesi olarak kullanabileceğiz arkadaşlar. Burada etkileşimli kabuktan dediğim şeyi tahmin ediyorsanız bu I D E'dir arkadaşlar. Bu I D E'yi şu anlık için bir hesap makinesi olarak kullanabiliriz. Ee, üç bin dört yüz elli yedi sayısı bir tam sayı, yani integer sayısıysa üç bin dört yüz elli yedi sayısı. Peki bu nedir arkadaşlar? Bunun ne olduğunu dilerseniz geçen dersimizde type fonksiyonu yardımıyla bu verinin tipini sorgulayalım. Type. Önce arkadaşlar üç bin dört yüz elli yedi sayısını sorgulayalım. Dedik ki class int. Buradaki int'in integer'dan geldiğini söylemiştim. Ve bu tırnak içindeki sayıyı da sorgulayalım. Type tırnak içerisinde üç bin dört yüz elli yedi. Bastım arkadaşlar. S T R'ydi. String'in de geçen dersimizde string'den geldiğini söylemiştik. Geçen dersimizde tırnak içerisinde olan tüm, e, değerlerin karakter dizisine girdiğini söylemiştik arkadaşlar, hatırlarsanız. Gördüğünüz gibi üç bin dört yüz elli yedi sayısı tırnak içinde aldığımızda bu sayı artık sayı olma özelliğini yitiriyor ve bir karakter dizisi oluyor. Şu anda bu çok önemsiz bir ayrıntıymış gibi gelebilir size arkadaşlar. Ama aslında son derece önemli bir konudur. Bu durumun etkilerini şu örneklere görebiliriz. yirmi üç artı altmış yedi görmüş olduğunuz gibi doksan sayısını verdi. Şuraya arkadaşlar yirmi üç artı altmış yedi yazdığımızda burada tırnak içerisinde görmüş olduğunuz gibi iki sayıyı birleştirdi. Çünkü bu bir karakter dizisi, geçen dersimizde hatırlayacağınız gibi. Eğer bunu şöyle yaparsak arkadaşlar, tırnak içerisinde yirmi üç artı altmış yedi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hata verdi. Yukarıdaki kodlar hata veriyor. Bunun sebebi bir sayı ile karakter dizisini toplamaya çalışmamızdır arkadaşlar. Aslında unutmayın, aritmetik işlemler ancak sayılar arasında yapılır. Karakter dizileri ile herhangi bir aritmetik işlem yapılamaz. Bir de şunu deneyelim.
yirmi üç artı altmış yedi. Görmüş olduğunuz gibi doksan işaretini verdim. Veya da tırnak içerisinde artı altmış yedi. Görmüş olduğunuz gibi iki değeri birleştirdim. Burada artı, yani bu görmüş olduğunuz artı işlecinin toplama anlamına gelmediğine dikkat edin arkadaşlar. Burada. Burada bu artının toplama işlemini gerçekleştirmediğine dikkat edin. Bu işleç burada iki karakter dizisini birleştirme görevini yapıyor. Yani yukarıdaki örneğin şu anki hiçbir farkı yoktur arkadaşlar. Bu örnekle Hakan Çakmak. Bu örnek arasında hiçbir farkı yoktur arkadaşlar. Bu iki örnekte yaptığımız şey karakter dizilerini birbiriyle birleştirmektir. Gördüğümüz gibi artı işlecinin yukarıdaki ve sonundaki değerler birer karakter dizisi ise bu işleç bu iki değeri birbiriyle birleştiriyor. Ama eğer bu değerler birer sayı ise artı işleci bu değerleri topluyor arkadaşlar. Bu şekil olmuş gibi. Ee, sayılarda arkadaşlar tabii ki de sadece artı işareti yok. Yani toplama işlemi yok sayı, matematik fonksiyonlarında. Çarpma, çıkarma ve bölme işlemleri de mevcut. yirmi üç çarpı iki dediğimiz zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kırk altı sayısına tekrardan ulaştık. Geçen dersimizde arkadaşlar tırnak içerisinde bir sayı yazıp yanına çarpı üç yaptığımız zaman veya beş, altı, yedi yaptığımız zaman görmüş olduğunuz gibi tırnak içerisinde yazdığımız veriyi yanına yazdığımız sayıyla çarpıyordu arkadaşlar. Tabii ki de bu sadece çarpma için olan bir işlem. Buraya artı üç yaptığımız zaman görmüş olduğunuz gibi syntax yani söz dizimi hatası verdi. Bir örnekle arkadaşlar bölme işlemi yapalım. yirmi iki bölü dört dediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi beş buçuk yani beş nokta beş buradaki noktanın virgül olduğunu hatırlatalım. Kayan sayı verdi arkadaşlar. yirmi beş ile beşi çıkardığımız zaman yirmi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Python Shell yani Python I D E ile I D E'yi basit bir hesap makinesi olarak kullanıyoruz bu dersimizde. Siz de kendi kendinize bu konuyla ilgili arkadaşlar alıştırmalar yapabilirsiniz. yirmi üç artı iki, yirmi üç eksi iki, yirmi bölü dört. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu takım örnekler yaparak bu konuyu biraz daha pekiştirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.